Evet arkadaşlar, hızlıca sorumuza bakalım. Bizden f2 artı f4 bölü f7'yi istemiş. Biliyorsunuz ki parantez içlerinde yazılan şeyler x'lerin yerine yazılan sayılardır. Parçalı fonksiyonda hepsinin yerlerini hızlıca bulalım. 2 dediğimiz tam sayı parçalı fonksiyonda x küçüktür 3 kısmına denk gelecek. Yani biz x artı 3'te x yerine 2 yazacağız. 2 artı 3'ten burası 5 olacak. Yani biz f2'yi 5 bulacağız. F4'e gelecek olursak 4 hangi aralığa geliyor burada? Tam olarak bu aralığa düşüyor. 3'ten büyük, 6'dan küçük. Yani biz 5x eksi 2'de x yerine 4 yazacağız. Buradan da 5 çarpı 4 eksi 2'den cevabımız 20 eksi 2'den 18 gelecek. Biz F4'ü 18 bulmuş olacağız. F7'ye gelecek olursak 7 burada hangi aralığa geliyor ona bakacağız. Tabii ki bu aralığa geliyor çünkü 7 6'dan büyük bir tam sayıdır. O halde 2x'te x yerine 7 yazacağız. 2 çarpı 7'den cevabımız 14 olacak. Şimdi ise bütün ifadeye gelecek olursak f2'yi 5 bulduk. Artı f4'ü 18 bulduk. Bölü f7'yi 14 bulduk. Buradan pay kısmını toparladığımızda 23, payda kısmında da 14 vardır. Sorumuz bitmiştir.